Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Skywars. İnşallah troll olmaz yarabbim. İnşallah. Amin. İnşallah troll olmaz artık. İnşallah. İnşallah. Arkadaşlar yemin ederim bıktım ha. Yemin ederim ben sıkıldım abi. Yani şey video çekmeye sıkılmadım aslında. Şey sıkıldım. Bütün oyunlarım troll çıkıyor abi. Bütün oyunlarım troll. Bak az önce de troll. Bilmiyorum, bugün bir şanssızlık var herhalde arkadaşlar. Olsun, bu video troll olsun abi. Troll. Başlarda troll yaparız. <laughs> Çok troll video falan oldu derim aşağıda. Hop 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 hop. Dur bir saniye, bunun elmas seti var. Bunu ben vuramam. Ee, buna da elmas seti var, alalım. Git artık git. Aa düşme. Vallahi düşme. Troll işte arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Yani görüyorsunuz, terledim. Kulaklarım acıyor artık şu kulaklıktan. Ben zaten yeni kulaklık alacağım. Benim normal kulaklığım bozulmuştu. Ee, bu kulaklık e, canımı acıtıyor abi. Şu an canım çok acıyor. Kulağım acıyor yani. Sert baskı yani. Yumuşak değil bu kulaklık. Evde bu vardı. Benim kulaklığım bozulmuştu. Evde bu kulaklık vardı. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Bir an öyle videoyu unuttum. Ne yapıyorsunuz? Troll yapıyor yani. Oyun bana troll yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani oyun bana troll yapıyor ya. Bildiğimiz troll game gibi bir şey oluyor şu an oyunda. Ya elmas setli adam. Gel oraya git. Lütfen benim peşimi bırak ya. Lütfen bırak ya. Lütfen bırak. Lütfen. Ops kardeşim sen hala mı?
Troll. Bir saattir troll arkadaşlar. Bir saattir troll. Aa, hakikaten ben de, benim de canım var ya. Ya bak neden kapanıyor ya? <clears throat> Yeter ama. Ya kardeşim sen. Aferin sana. Aferin, mükemmelsin. Hadi kardeşim, hadi gel şuraya. Bak kılıcıma bak, oltama. Şöyle görüyorsunuz yani. Bir troll olma artık. Video troll olmasın yarabbim. Video troll olmasın. Arkadaşlar. Ha, çok sıkıntılı video. Çok bitti. Evet yani arkadaşlar terledim yani. Vallahi terledim. Yemin ederim. Ya bak yine kit seçmeyi. <laughs> Yine kit seçmeyi unuttum arkadaşlar. Şansımı görüyorsunuz. Büyük şans. Day nasıl Pepe? Nereye gitti kanka o? Oyun yapma kankam. Ben bana şanssızlık getirme. Bak yine kit seçmedim. Abi bak. Kit seçmek için atladım orada. Artık kit seçerek gideceğim. Hadi hadi hadi. Çabuk seç. Yemin ederim en sevmediğim kit artık muhafız abi. Hiçbir şey yapılmıyor muhafız kitiyle ya. Böyle hemen hızlı hızlı alıyorsun, ortaya gidiyorsun ya. Mükemmel kit ya var var. Sana bayağı bir şey de veriyor. Öylesine. Ha, şuraya şuraya salla artık. Bunu niye aldıysam. Ortaya gitmem için hiçbir şey vermedi ya. Elim kaşındı. Elim kaşındı. Bak şans geldi. Yemin ederim şans geldi. Bak barbar kitini aldım, adam öldürdüm. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Aha bak şey alalım.
Gelme buraya. Hop. Evet. Mükemmeliz arkadaşlar. Mükemmeliz ya. Kendimden gurur duyuyorum biliyor musunuz? Bu kadar şanssız olduğum için kendimden gurur duyuyorum. Yani bugün bir şanssızlık başladı arkadaşlar yani. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum ya. Yemin ederim şanssızlık bastı işte. Konuşmaya gerek yok yani çok da. Ben buradan yol yaparken düşerim. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Ee, normal... <laughs> Gidiyor oğlum, ne oluyor ya? Bandicam neden gidiyor? <laughs> Bir saattir video çekiyorum ya. Video gitmiş arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar iki saattir ağlayacağım şimdi ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz.